Eğer şurada dirseğimizin iç kısmında, burada kemiğin son kısmında kondil dedik ya, suprakondilerdi. Medial kondilin arkasında, medial kondilde epikondilis medialis'in şurada tam kırık olursa, buranın kırıklarında hani dirseğimizi sehpaya falan vururuz, böyle elektrik çarpıyor gibi olur, bir his olur. <clears throat> Onun olduğu yer burada kırılırsa ne oluyor? Nervus ulnaris hasar görebiliyor. Buradaki ulnar sinir. Ulnar sinir de bakın şu iki parmağa giden siniri uyaracağı için şu üç parmak hareket ederken şu iki parmak hareket edemeyecek. Şu üç parmak hareket ederken. Ve bu şekilde pençe el görünümü olacak. Buna da pençe el diyoruz. Nervus ulnaris, ulnar sinir felcinde oluyor. Bu nasıl gerçekleşiyormuş? Şuradan kırık olursa. Epikondilis medialis'te kırık olursa oluyormuş. Şimdi arkadaşlar böyle birkaç örnek verdim. Böyle devam edersek ders uzar gider zaten. Sizinle en ilgili yerleri anlatıyoruz. Kendi yakınında bir hastalık olmuştur veya başkasında olmuştur veya ilgisini çeken bir konudur. <clears throat> Bunları sordukça, yeri geldikçe ben notumdan, kitabımdan açarak, klavyeye tıklayarak açıp anlatacağım arkadaşlar. Burada bir sürü bilgi var. Ben bunları sizin konunuza göre, kuru kupaya göre anlatarak devam ediyorum. Dirsek, dirseğe de olekranon diyoruz. Dirseğimizin yerle temas eden bölümüne olekranon diyoruz. Şu kemik, dirseğin yerle temas eden bölümü. Dirsek kemiğinin burasına olekranon deniyor. Dirsek. <clears throat> Ön kol, yani şurası ekstensiyon yaptığında, şöyle yaptığında humerus'taki fossa olecrani'ye giriyor. Fleksiyon bu. Bak şimdi şu fleksiyonda. Şimdi ekstensiyon yapınca ne oluyor arkadaşlar? Bu olekranon kayboluyor. Nereye girdi? Buradaki çukura girdi. Buradaki humerus kemiğindeki, kol pazı kemiğindeki çukura girdi. Bu dirseğimiz burada çukura giriyor. Tabii bunlar ön kol kemiklerinin iki tane radius ve ulna'nın ön kol kemiklerinin birbiriyle ilişkisi var. Onlarla ilgili ayrıntılı notlar var.
Soru gelirse onunla devam edelim. Şimdi el kemiklerine geldik arkadaşlar. El kemikleri. El kemiklerinde bir kere <clears throat> 8 tane el bileği kemikleri var. 4 tane 4 tane 2 sıra halinde 8 tane el bileği kemikleri var. Bunların isimlerini söylesek de kalmaz ama söyleyeyim. Scaphoideum, lunatum, triquetrum, pisiforme, trapezium, trapezoideum, capitatum ve os hamati. 8 tane karpal kemik var. Karpal el bileği kemiği demek. 5 tane de el tarak kemiği var. Buna da metakarpal diyoruz. 5 tane el tarak kemiği var. 14 tane de el falanks kemiği var. Yani el parmak kemikleri var. Toplam 27 tane el kemiği olmuş oldu. 8 tane el bileği, 5 tane el tarak kemiği, 14 tane el falanks kemiği. Bunları zaten anatomiye giriş dersinde de anlattım. Şimdi de tekrar ediyorum. Özellikle tekrarla gidiyorum ki belli temel bilgileri aklınızda kalsın. Peki sadece ağrı varsa sebep ne? Mihrican Hanım, yani nerede ağrı varsa sebep ne? Benim arada internet gidiyor. Evet Münevver Hanım, seçimden beri Facebook sıkıntılı. Türkiye genelinde Facebook'ta sıkıntı yaşanıyor. Diğer gruptaki arkadaşlar da bundan bahsediyor. Evet. Yayın kaydoluyor Münevver Hanım. Dersten çıkıp bakabilirsiniz. Bir tane kaydolmuş var zaten. Muhtemelen siz bu ilk derse geldiniz. Bir 8.30'dan önce başladığımız bir ders var. O kayıtlı zaten. Oradan görebilirsiniz. Bu arada Mihrican Hanım <clears throat> sorunuzu anlayamadık. Yani nerede ağrı var? Neyin sebebi ne? Yani dirsek. Dirsekte ağrı varsa sebebi ne? Şimdi mesela baş ağrısının arkadaşlar 300'den fazla sebebi var. Baş ağrısı ile ilgili bizim tıpta anatomide tabii ki sadece anatomisi anlatılıyor ama baş ağrısı ile ilgili dahiliyede birkaç saat, nörolojide 10 saat <clears throat> bununla ilgili bir sürü şey var. Dirsek ağrısının sebebi ne olabilir? Dirseğin neresinde ağrı olduğu önemli. Eklemin içinde mi? Burada mı? Tam bu noktada mı ağrı var? Bir kere cilt lezyonu olabilir en basiti. Ciltle ilgili. Cildiyenin muayene etmesi lazım. Ortopedi ile ilgili olabilir. Ortopedinin bunu muayene etmesi lazım. Veya romatoloji ile ilgili olabilir. Romatizmal hastalıklarla ilgili dahiliyenin bölümü bunda olabilir. Kalp damarla ilgili olmaz. Eğer bizim dirseğimizde ağrı varsa biz de hekim olarak değerlendirip muayene edip ya cildiyeye ya <clears throat> Ortopediye ya nörolojiye ya da az önce söylediğim gibi romatolojiye sevk ederiz muayene ettikten sonra. Yani sebebini de ondan sonra araştırırız. Yani ilgili branş hekiminin yapacağı muayene ve tetkiklerden sonra da ondan sonra sebebi bulmuş oluruz. Sebepten sonra da tedaviye yöneliriz. Bize 6 yıllık tıp eğitiminde öğretilen de bu. Daha sonraki Uygur tıbbındaki Uygur tıbbı alan arkadaşlarla iletişimde olup öğrendiklerimiz de bu. Bize Sağlık Bakanlığı'nda geleneksel ve tamamlayıcı tıp sertifika programlarında da öğrettiğimiz ve öğrendiğimiz ve arkadaşlarımıza öğrettiğimiz yaklaşım şekli de bu. Yani dirsekte ağrı <clears throat> varsa bu şekilde bir yol alıyoruz. Dirsekteki ağrının sebebi ne olabilir genel olaraksa ders çalışan çocuklarda veya çok kitap olan okuyanlarda kötüye kullanımla dirseğin üzerine basılması olabilir. Şimdi biraz parmaklarımızın fonksiyonundan da bahsedelim. Bakın baş parmağımızda iki tane falanks var. Diğer parmaklarımızda üçer tane falanks var. Ama burada iki falanks olmasına rağmen bakın çok özel eklemler var. Articulatio metacarpo pollicis dediğimiz eklem. Bu eklem sayesinde baş parmak, bakın o diğer parmakların yaptıkları hareketler sınırlı. Baş parmak çok fazla mucizevi şekilde hareketler yapabiliyor. Ve onun için parmaklarımızın fonksiyona baktığımızda baş parmağımız diğer parmaklarımıza göre %90 çok daha fazla fonksiyonu, işi bizim yerine getirmemizi sağlıyor. Aynı şekilde ayakta da %60'a yakın ayak baş parmağı bu fonksiyonda önemli. Şimdi Münevver Hanım yayını kaydedecek misiniz dedi. Benim aklıma şüphe düşürdü. Bazen gerçekten kesintiler vesaire yayın kesilebiliyor, kaydedilmeyebiliyor. Yarım saati aşmış. Biz kapatayım ben, kaydı yapsın, tekrar açayım arkadaşlar. Kapatıp bir tekrar açıyorum şu an.